Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere nefis poğaça tarifiyle geldim. Poğaçamız için ilk önce iki adet yumurta ekliyorum. Bir tanesinin sarısını üzeri için ayırdım. Ve bir çay bardağı ayran. Küçük çay bardağıyla ayran, aynı çay bardağıyla sıvı yağ ekledim. Bir çay kaşığı tuz ilave ediyorum. Güzelce karıştıralım. Bir yemek kaşığı mavi haşhaş. Güzelce karıştıralım. Ve un ekleyelim. Unumuz iki buçuk su bardağı. Bardak ölçüm iki yüz mililitre arkadaşlar. Tekrar güzelce karıştıralım. Bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Spatula ile güzelce yoğuralım. Daha sonra elimle yoğuracağım. Yumuşak bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Güzelce toparlayalım. Hamurumuzu ufak parçalara keselim. Arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi ve en sevdiğiniz emojilerle yorum yapmayı unutmayın. İnanın çıtır çıtır nefis poğaça tarifi. Bu şekilde ceviz büyüklüğünde küçük beze yapıp hazırlayalım. İlk önce tepsimizin alt kısmına yağ sürelim, sıvı yağ. iki yemek kaşığı kadar kullandım. Fırça ile her tarafına sürdüm ve üzerine yapışmaması için un serpiyorum. Poğaçalarınız kesinlikle yapışmaz bunu yaptığınız zaman.
Poğaçalarınıza istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben badem şekli verdim. Tekrar sizlere göstermek istiyorum. Önce ceviz büyüklüğünde beze yapıp daha sonra bu şekilde hafif uçlarını belirgin yaptığınız zaman yeterli. Dediğim gibi size kalmış, istediğiniz şekli verebilirsiniz. Poğaçalarımın tamamını hazırladım. Görüyorsunuz. Şimdi üzerine bir adet yumurta sarısı ayırmıştık. Bir yemek kaşığı sıvı yağ ekledim. Üzerlerine sürelim. Poğaçalarımızın üzerine tekrardan haşhaş serpiyorum. Poğaçalarımı iki yüz derece ısıtılmış fırında altı üstü kızarana kadar pişiriyorum. Ve poğaçalarım hazır. İnanın mis gibi. Bugün sizlere mavi haşhaşlı poğaça tarifiyle geldim. Mayasız poğaça. Umarım beğenirsiniz. Başka videolarımızda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.